Mekke'nin fethi sonrası halk günlerdir endişe içindeydi. Ordu geliyordu. Çocuklar, kadınlar, yaşlılar korku içinde evlerine kapanmış, olacakları bekliyordu. Genç bir adam olan Nadir, dar bir sokakta titreyerek saklanıyordu. Yıllarca İslam'a karşı savaşan bir ailenin çocuğuydu ve şimdi Müslümanların Mekke'yi ele geçirdiği haberini almıştı. "Bize ne yapacaklar?" diye düşündü. "Geçmişte onlara yaptıklarımızı unutur mu dersiniz?" dedi. Sonra Kabe'nin önünde Hazreti Muhammed'in durduğunu gördü. Herkes sessizdi. O konuşmaya başladığında sesi kalplere huzur veren bir rüzgar gibi şehri sardı. "Bugün size zulüm yoktur. Hepiniz serbestsiniz." Nadir'in gözleri doldu. Nasıl olurdu? Onları öldürmeye gelmemiş miydi? İntikam almaya hakkı yok muydu? Ama o bağışlamıştı. Bunu gören birçok kişi gibi Nadir de kalbindeki nefretin yerini hayranlığa bıraktığını hissetti. Bu sıradan bir zafer değil, gerçek bir rahmetti. O gün birçok Mekkeli gibi Nadir de kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu. Mekke artık yeni bir sayfa açmıştı ve bu sayfanın başında affın ve merhametin en güzel örneği olan bir lider vardı.